Bursa'nın en uygun erkek giyim mağazasından hepinize... Ne oluyor ya? Bu da patlama mı? Tişörtlerimizde bir alana, iki alana, üçüncü tişört ise yüz kırk dokuz doksan. Bu kampanyamız sadece iki haftalığınadır. Seçmiş olduğunuz üç tişört yüz kırk dokuz doksan. Mağazamızdaki bütün ayakkabı modellerini yüz altmış dokuz doksan yapıyorum. Kot pantolonlarımıza gelecek olursak tüm kot pantolonlarımızı yüz altmış dokuz, eşortman ve şort modellerimize gelecek olursak yüz on dokuz T L yapıyoruz. Gömlek modellerimize gelecek olursak ne alırsan ne seçersen yüz kırk dokuz doksan yapıyoruz. İtalyan kesim takım elbiselerimizde ne alırsan ne seçersen altı yüz doksan dokuz, tek ceketlerimiz ise üç yüz kırk dokuz. Çıkın çıkın gelin, sefalar getirin.